Şimdi bir de Ertuğrul Özkök diyor ki yazısında hani bir af biliyorsunuz çok tartışıldı. Bu arada Bahçeli'nin sağlık durumu da iyiymiş. Allah şifa versin ama onun da hani gündeme getirdiği o af meselesi olur mu olmaz mı noktasında yine Ertuğrul Özkök bu devlet yetkilisinin konuşmasından sonra diyor ki hayır, af söz konusu olmayacak, öyle bir şey yok. Ev hapsi de söz konusu olmayacak diyor. Yani bu konuda kapıları kapatıyor. İmralı'da daha rahat bir mekan sağlanacakmış. Dışarıyla iletişim imkanları herhalde avukatları, DEM Partililer gibi gibi kolaylaştırılacakmış. İstediği insanların gelip ziyaret etmesi daha kolay olacakmış. Yani yapılacaklar listesinde bunlar var. Şimdi doğru gerçekçi taraflar mı aktarılmış Nuray Hanım sizce gelinen noktada? Bir de bu hani tarih çok konuşuluyor. Nevruz'da mı olacak, 16 Şubat'ta mı olacak? Bir de tarihi çağrının içinde ne olacak? Bunu da sormak isterim. Tarihten beklentiniz nedir?
Şimdi şöyle, Abdullah Öcalan'ın İmralı'ya geçişinden sonra yani devlet yetkilileriyle zaman zaman görüştüğü sır değil her şeyden önce. Mutlaka devlet aklı bir şeye karar verdiği noktada Öcalan'ın da devrede olduğu bir senaryoda bence hatta ve hatta Devlet Bahçeli'nin çağrısından önce de görüşüldüğünü düşünüyorum Öcalan'la. Yani Bu tek bir görüşme diyemeyiz buna.
Evet.
Zaman zaman periyodik olarak hatta ve hatta İmralı'ya bir ekip gitti biliyorsunuz. Yani iki kez gitti hatta bu ekip. O ekipler gitmeden önce de görüşmeler oldu. Olması da çok normaldir. Yani bu sır değil. Şeye gelince biliyorsunuz işte Avrupa'nın PKK'sı var, Suriye'nin PKK'sı var, İran'ın var. Bir de Kandil var kuşkusuz. Zaten sizin programlarda da hep bunu tartışmıştık. Biliyorsunuz Abdullah Öcalan bu konuda daha İmralı heyeti gitmeden önce bu konuda ehil ve yetkili olduğunu söylemişti ilk görüşmede İmralı'ya giden heyete. Hem o heyetten önce hem de bu İmralı'ya gittikten sonra ehil ve yetkili olduğunu söylemesine rağmen örgüt içerisinde bunu doğrulamayan bir takım çıkışlar olmuştu biliyorsunuz.
Evet.
Özellikle Kandil'de.
Tabii.
Yani bunları Abdullah Öcalan'ın söylemesine gerek yok. Zaten Kandil bu konuda Abdullah Öcalan'ın çağrısına uymayacaklarını ve bu konuda da Abdullah Öcalan'ın ehil olmadığına dair önemli kişileri aracılığıyla sözde terörist şeyleriyle, yönetim kadrosuyla, birkaç yöneticisi vasıtasıyla bunları söylemişti. Buraya kadar sır olan hiçbir şey yok. İkincisi, ben zaten bu bir pazarlığa kapalı bir dönem ve pazarlığa kapalı bir çıkış olarak bunu çok söyledim. Devlet Bahçeli de bunu konuşmalarında söyledi. Ankara planında da, Ankara'daki bir akıl da bunu bir pazarlıkla ilişkilendirmedi hiçbir zaman. Tam tersi, anlamaya çalışırken, medya yorumlamaya çalışırken ne bir çözüm süreci olduğunu ne de bir pazarlığın söz konusu olmadığını, koşulsuz silahların teslimiyeti bu başından beri söyleniyor. Devlet Bahçeli de bunu defalarca söyledi.
Evet.
Ben Öcalan'ın açıklamalarının sembol bir tarihte olmayacağını düşünüyorum.
Yani ne 16 Şubat ne de Nevruz olmayacak diyorsunuz.
Çünkü, evet, Evet, olmayacağını düşünüyorum. Çünkü bir de Türkiye Cumhuriyeti en üst seviyede özellikle iç cepheyi güçlendirmek ve terörsüz bir Türkiye noktasında her türlü fedakarlığı yapabileceğini bu çıkışla gösterdi yeni dönemde. Yani sonuç itibariyle Devlet Bahçeli de bunu tekrarlıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir terörist başının Türkiye'nin terörsüzleşme noktasında sadece terörist başının inisiyatifiyle hareket etmez ve etmiyor zaten. Dolayısıyla zaten Abdullah Öcalan da o devlet yetkilisine bunu söylemiş midir, söylememiş midir onu bilmiyorum ama zaten bu açık kaynak. Kandil'deki sözde teröristlerin ya da işte terörist başlarının diğerlerini yönetim kadrosunun Abdullah Öcalan'a karşı silah bırakma noktasında çağrısına uymayacaklarını söylediler. Suriye noktasında mesela beni dinler demiş. Ben ona katılmıyorum. Çünkü Suriye'deki dengeler ve parametreler çok farklı. Değil mi? Suriye'de YPG, PYD var ve bu Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla değişim dönüşüm gösterecek bir mesele değil. Hatta ve hatta bu uluslararası bir karar ve uluslararası anlaşmaya ve karşılıklı diyaloğa da bağlı olarak gelişecek ya da değişecek bir değişkenden söz ediyoruz. Niye? Çünkü PYD ve YPG'nin hamisi orada Amerika Birleşik Devletleri. Ve Türkiye özellikle Suriye ile ilgili son gelişmelerle işte bugün gelinen noktada Fırat'ın batısında şu ana kadar elde ettiği Özgür Suriye ordusu ve işte dün de ülkemizi ziyaret eden Colani ya da yeni adıyla Ahmet Şara ile yaptığı birliktelik sonucunda Suriye'nin batı kısmında şu anda hakimiyet sağlamış durumda.
Bunu nereden anlıyoruz? Bu yayınlarda da ben birkaç kez söyledim. Oradan anlaşmaya dayalı olarak, bakın şey olarak demiyorum, özellikle Tartus ve Lazkiye bölgesinden Rusya'nın çekilmesi anlaşmaya dayalı olarak yapılmıştır. Ve Lazkiye ve Tartus'ta Türkiye Cumhuriyeti'nin üs kurması şu andaki Suriye geçici hükümetinin Cumhurbaşkanı ve yönetimi tarafından onaylanmıştır. Zaten Lazkiye ve Tartus'ta Türkiye'nin üs kurması demek orada herhangi bir Kürt devletinin kurulmasının hayal olduğu anlamına gelmektedir. Çünkü sıcak denize açılım bölgeleri Türkiye'nin kontrolüne geçmiştir dolaylı olarak. Merkezi şu andaki geçici hükümetin işbirliği yapması sonucu. Bu zaten oradaki bir Kürt yapılanmasını ve Kürt devletinin oluşumunu engelleyen en önemli göstergelerden biridir. Bunu doğru okumak lazım. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın Suriye'ye hakimiyetine ben inanmıyorum. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilmiş başkanı Donald Trump seçilmeden önce Suriye'den askerini çekeceğini söylemiştir.
Ben çok önemli Nuray Hanım'ın söylediği. Suriye'deki hakimiyetine inanmıyorum. Ertuğrul Özkök'ün o söylediği mesele. Ya da Abdullah Öcalan'ın iddia ettiği nokta.
Yani Abdullah Öcalan orada bir hakimiyet söz konusu değil. Orada Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan ya da yapılacak olan bir anlaşma sonucu Türkiye bunu sonuçlandırabilir. PYD ve YPG'nin oradaki hakimi ve arkasında güç Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yani oranın yönetimi ya da oranın işte inisiyatifi Abdullah Öcalan'a bırakılmaz. Yani zaten net bu ortada. Şimdi geldiğimiz noktada ben bunları söylemiştim ama sonra değişik işte Trump zaten öngörülemez bir lider. İşte Gazze'deki dün akşam Netanyahu ile yaptığı basın toplantısına da geleceğiz herhalde.
Evet, tabii.
Sonra Trump'ın da Amerika içinde başka savaşları var müesses nizamla. Değil mi? Dolayısıyla bir işte askeri çekeceğim dedi, bir çekmeyeceğim dedi ama en son gelinen noktada bugün itibariyle iki önemli açıklama oldu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bir tanesi Trump kesin olarak Amerika'dan çekileceğini açıkladı. İkincisi El Şara'nın Türkiye ziyaretinden hemen sonra Amerika Birleşik Devletleri bugün herhalde daha televizyon kanalları geçmedi ama benim Amerikan basınından aldığım bir bilgi bu. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de Fırat'ın doğusunda operasyon yapabilir açıklaması çıktı.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ABD medyasında bu iki şey çok önemli. Yani bu demek oluyor ki arka plan anlaşmaları noktasında hem de Suriye'nin geçici hükümet Cumhurbaşkanı'nın gelişindeki konuşmaları da ve geliş sebebini de biraz daha önümüzdeki dönemde tartışacağız. Orada iki şey var. Birisi Amerika askerini çekiyor. İkincisi Amerika Birleşik Devletleri TSK Fırat'ın doğusunda operasyon yapabilir diyor. Çünkü neden? Biz Suriye'nin geçici hükümetine de şunu söylemiştik. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bunu defalarca yeniledi biliyorsunuz. Eğer geçici hükümet olarak bunu siz çözmezseniz yani Türkiye kendisi çözecektir diye çok büyük açıklamalar yaptı. Yani çoğu kez bunları tekrar etti ve ben de programlarda zira dedim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Türk Silahlı Kuvvetleri aracılığıyla sınırda bütün tedbirlerini aldı. Hem sınır güvenliği noktasında hem de sınır ötesindeki terör noktalarını bitirmeye kararlı. Ne sınırımızdan terörist sokacağız ne de herhangi bir şekilde bundan sonra sınır ötesinden hem içeriye hem de sınırlarımızı tehdit edecek terör unsurlarına izin vermeyeceğiz diye. Hatta ve hatta dedim ki yani bu şu anda her ne kadar Fırat'ın batısıyla ilgili bir çalışma olsa da Fırat'ın doğusuna da bir sonraki adımda Amerikan başkanlık seçimleri sonrası ve Trump koltuğuna oturduktan sonra bu anlaşmalar 3 aşağı 5 yukarı belliydi zaten. Bir önceki yönetimle de yapılan anlaşmalar vardı. Ki Trump'ın açıklamaları ve Amerika'nın son açıklamalarından da bunu görüyoruz ki hem Türkiye'nin içinde hem de özellikle Suriye özelinde ki bizim için en büyük tehlikelerden bir tanesi terör unsurlarından arındırılacak. Bu bizim elimizi içeride de güçlendiriyor ve çok fazla da aslında hem tepki görmüştü biliyorsunuz Devlet Bahçeli. Hatta milliyetçiliği sorgulanmıştı ama bence Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı tam tersine gerçek bir milliyetçilikti. Doğru bir karardı ve üniter yapıyı koruma noktasında karşı tarafın bütün argümanlarını, terör örgütüyle işbirliği yapan ve içeride terör üretmeye dönük çalışmalar yapan kişilerin gerekçe olarak sunacağı bütün argümanlarını da elinden almıştı. Şimdi bundan sonraki sürece de tabii ki bakacağız. Eğer Abdullah Öcalan gerçekten bu çağrıyı yapacaktır, ondan kuşku duymuyorum. Çünkü bu görüşmeler yapılmıştır kendisiyle. Ama dediğim gibi hem Kandil noktasında hem de Suriye noktasında çok etkili olduğunu düşünmüyorum.
Kandil noktasında da Amerika Birleşik Devletleri de sınır ötesi operasyonlar yapabilir açıklamasından hareketle ve dünkü El Şara görüşmelerinden sonra şunu söyleyebilirim. Zaten her türlü alternatife Türk ordusu hazırlanmıştı. Sınır ötesi operasyonlarla hem Kandil hem de Suriye'deki unsurlar çok rahat bizim ordumuzun temizleyeceği noktadadır diye düşünüyorum.
Peki.
Ve bu noktada şeyi de söylemek isterim. Bunun sonucunda bir af beklemiyorum. Öcalan'ın İmralı'dan işte birçok senaryo üretildi biliyorsunuz. İç karışıklığa da sebep olmak amaçlıydı bunlar. Yok Ankara'da bir ev tutuldu, yok Ankara'daki bir eve taşındı. Ya böyle bir şeyi mümkün görmüyorum.
Evlenecek, evlenmek istiyor diyenler var biliyorsunuz. Villası hazır diyenler var.
Yani.
İsim söylemeyeceğim.
Tabii canım, mümkün değil ya.
Yani Hem sürece balta vurmak hem de
zaten evli zaten.
Ya.
Gerçekten bizler de gazeteci olarak ulusal güvenliğimiz noktada dünyanın her yerinde bizim mesleği yapanlar buna dikkat eder.
Kaçtı.
Milli güvenlik noktasında biraz daha hassas olmamız gerekir diye düşünüyorum. Başından beri de ben hep bunları söylemiştim. Devlet Bahçeli de defalarca söyledi. Bu yeni bir çözüm süreci de değil, yeni bir dönem diye hep konuştuk biliyorsunuz sizinle de Gizem Hanım. Hatta bunu böyle biraz dilimiz falan sürçtü. <laughs> Yeni dönem diyemedik uzun süre. Hep sürece, yani çözüm sürecine gitti.
Ne süreci oldu belli değil, doğru.
haliyle, Ne süreci olduğunu bilemediği için insanlar. Ama benim beklentilerim bu yönde.
Peki. Şimdi burada af beklemiyorum dedi Nuray Hanım. Bu da çok önemli, çok kritik. Yine simgesel bir tarihte olmasını beklemiyorum dedi. Ne 16 Şubat ne Nevruz, değil mi? Yani buna simgesel dediğimizde sadece Nevruz gibi geliyor akıllara. Ama 16 Şubat 99'da Öcalan'ın, terörist başı Öcalan'ın Türkiye'ye getirilişinin yıl dönümü Bülent Ecevit de duyurmuştu. Ve haliyle simgesel tarih olmasa da ne zaman olacak bilmiyoruz ama işte Tuncer Bakırhan yaklaştı, yakındır gibi şeyler söylüyor. Yalnız
ama şunu ekleyebilir miyim Gizem Hanım? Çok özür dilerim, sizi böldüm. Yani bu Amerika Birleşik Devletleri'nin asker çekmesi noktasında resmi açıklaması, dün Cumhurbaşkanı'nın geliyor olması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesinde terör noktasında operasyon ya da işte sınır ötesi operasyon yapabilir açıklamaları Amerika'nın gösteriyor ki bu tarih artık çok uzak değil.